Evet dostlar, herkese merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi bizler iyi olmaya çalışıyoruz. Bugün bahçemizdeyiz. Ne yapacağız? Bu balkonumuzun altına biliyorsunuz kümes olarak yapmıştık. Ve ayrıca köpek, bizim İstanbul'dan gelen köpeğimizi buraya bağlamıştık. Tavuklar da buradaydı. Yani buralar, şu ön tarafımız bayağı bir sıkıntılı bir duruma girdi. Yani kirlendi ve alçı kireç yapmıştık biliyorsunuz.
Kirlendi.
O kireçler hep gitti. Tırnaklarıyla falan vurduğu için. Hem oralara güzel bir kireç çekeceğiz. Beyaza boyayacağız. Taş ocağımızı beyaza boyayacağız. Ayrıca narenci ağaçlarımız var biliyorsunuz. Narenci ağaçlarımızın altlarını da beyaza boyayıp kireçlendireceğiz. Havuzumuzun etrafındaki taşlarımızı da boyayacağız. Yani bugün bahçemizde düzenlemeler yapıyoruz.
Evet. Kısacası öyle diyebiliriz.
Evet. Evet dostlar, biz ona geçeceğiz ama geçmeden önce sizden ricam, lütfen abone olmayan kullanıcılar için abone olup gelirseniz çok seviniriz. Şu an için abone olmak tamamen ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. Hadi videomuza geçelim.
Hadi geçelim.
Şimdi böyle gözüküyor ama kuruyunca bembeyaz oluyor. Şimdi böyle şeffaf gözüküyor.
Bayağı kararmış duvarlar.
Yani normalde ayırmıştık biz bu kirecimizi. O zaman buraları kireç yaparken 3 torba kuru kireç almıştık. Şimdi onu sulandırdık yapıyoruz ama ayırmıştık biz bunu. Yazın yaparız bir daha diye. Bir dahaki yaz için.
Aynen.
Ama yine bir dahaki yaza da alırız yani. Yapacak bir şey yok çünkü.
Dayanamadı. <laughs>
Yok çünkü yani güzel bir görüntüsü yok. Güzel durmuyor. Şimdi böyle açık renk ama
Evet. Kuruyunca beyazlıyor.
kuruduğu zaman mükemmel bembeyaz oluyor. Şöyle yapayım.
Aynen, öne vursan yeterli.
Çıkan çıksın. Çıkan bizden değildir.
<laughs>
Şunu vurayım mı?
Vur istersen.
Onu da çıkar ama.
Yani.
Oradaki de çıkar.
<laughs>
Çıksın, yapacak bir şey yok.
Şöyle bir kere vursan oraya yeterli. Şu ön taraflar önemli.
Bu taraflara geçeceğiz ama sonra.
Tabii oralara başka.
Şimdi niye bu fırçayı kullanıyorsun diyeceksiniz yine bana. Öyle diyecekler.
Ama bu sefer elimizde değil. <laughs> Sopa taktık. <laughs>
Elimle kullanmıyorum. Sopa taktık. Ayrıca bunların kireç için olan sert fırçalarını ben beğenmiyorum. Kullanamıyorum. Sürülmüyor ya. Enteresan bir şey ama ben onu süremiyorum. Böyle benim bol bol böyle sürülecek. Ki bol bol sürdüğünüz zaman bembeyaz oluyor bu sefer.
Aynen.
Öbür türlü o fırçayla iki kat ya da böyle bastıra bastıra fazla sürmeniz lazım.
Evet.
Ama bunu sürdüğünüz zaman her taraf bembeyaz oluyor.
O biraz zor ya.
Daha beyaz oluyor. Daha bol sürmüş oluyorsunuz. Ben böyle seviyorum. Yani normalde bunun fırçası var biliyorum, evet. Baksana şöyle bak.
Oh, ne güzel oluyor vallahi.
Bak gördün mü? Bak tek kat şöyle yaptın mı? Bak, o merdivene sıçrayanlar sıkıntı yok. Yıkanacak balkon. Balkon yıkandı mı çıkacak onlar. Bak şöyle yaptığın zaman görüyor musun?
Evet.
Tek bir seferde sürüyorsun ama o fırçayla sert ya. Bastır babam bastır, bastır babam bastır.
Aynen. Zaten elimizde mevcut var yani. Yeterli olur. Doğdu güneşim. <laughs>
Hayatım. Şunları bir alsana ya. Şu duvara vuracağım, sıçrayacak şimdi. Hatta hepsini al, sıçrayacak şimdi. Sıkıntı olacak. Hatta Gizo, ben seni de alayım. Gel. Gel. Gel şimdi buraya. Gel.
Kızım. Ne yapıyorsun? Hı? Ne yapıyorsun? Ne güzel kız. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hazır mısın? Gidiyor musun?
Hazırım.
İyi dersler babacığım.
Teşekkür ederim baba.
Gel bir öpeyim. İyi dersler. Koş.
Evet, diğer asmamıza vurduk. Şimdi buna vuruyor Gökçe. Ondan sonra büyük ağaçlara geçeceğiz.
At ayağı gibi gözüküyor şurası değil mi? Baksana şuna, at toynağı gibi. Aha. Hiç bakma arka tarafa.
Evet.
Şöyle direkt baktığın zaman at toynağı şurası ya. Enteresan. <laughs> Değişik gözüküyor.
Uyudum.
Bak bol bol. Sürdüm mü böyle fırça ne güzel sürüyor bak. Biraz sıçratıyor ediyor ama sıçratsın. Sonuçta bu iş yaptıktan sonra banyoya giriyorsunuz.
Çıkıyor zaten, o bir şey olmaz ya.
Bir banyo yapıyorsunuz. Bitti. Bir şey kalmıyor.
Orası tamam herhalde. Ha, bu da var.
Yapamamıştık.
Aa evet, bunu hiç yapmamıştık. İlk yapıyoruz herhalde, değil mi?
Bunu geçen sefer yapamamıştık. Niye yapamamıştık bilmiyorum.
Aynen.
Burada bir şey mi vardı? Hatırlamıyorum ama.
Yetmemişti herhalde.
Ya yetmemişti ya da burada sera mı vardı? Acaba ondan mı yapmadık?
Ha doğru, sera vardı o yüzden.
Olabilir.
Yoksa elimizde mevcuttu zaten, ne alaka?
Evet.
<laughs>
En güzeli de ağaçlarda oluyor ya.
Evet.
Bembeyaz oluyor kuruduktan sonra böyle.
Aynen.
Mükemmel bir görüntü oluyor. Şu iki ağacımızı boyamıştık o zaman, çok güzel gözüküyor. Şimdi yine boyayacağım onları da. Kabuk attılar.
Evet.
Şimdi yine boyayacağım onları da.
Evet, büyük ağacımıza geçtik şimdi.
Geçen sabah bir rüzgar çıktı. Sabah 5 miydi 5.30 muydu öyle bir şey.
Evet.
Sese uyandım, bir kalktım. Balkona çıktım, çıkar çıkmaz bizim buradaki bu kavaklar var ya.
Evet.
Çat diye devrildi şöyle Osman abinin traktörün üstüne doğru.
Şöyle göstereyim. Yani şu kadar şey tak dedi aşağı bir düştü. Biz korktuk, hemen kalktık.
Rüzgardan.
Daha hava yeni aydınlanıyordu değil mi?
Evet, çünkü bu kavaklar kesilmiş, çok eski kavaklar. Kesmişler bu kavakları.
Evet.
Sonradan çıkan dallar olduğu için hani kök şeyleri sağlam değil. Dalın sabit olduğu yerler sağlam değil. O yüzden rüzgarda gidiyor.
Evet.
Şimdi ben mecburiyetten bunların hepsini aynı o kesilmiş ya kalın yerden hepsinin incelerini hepsini keseceğim. Çünkü çok uzun.
Evet.
Allah vermesin ya, köpeğimizin üstüne falan da düşebilir burada rüzgarda.
Tabii.
Ki zaten keselim diyorum ben. Çok yani böyle şey olanları nasıl söyleyeyim sana? Direkt olarak kullanabileceklerimizi direkt olarak kullanalım. Çok çünkü dümdüz kavak şu an üstten çıkanlar.
Evet. Şöyle.
Bahçemizin etrafını çevireceğiz ya. <coughs> Ağaç almayız. Onları kullanırız.
Tabii canım.
Kalınlarını da makineyle kesip odun yaparız.
Odunluk yaparız.
Zaten dut da budanacak şimdi. Dutu da bugün yarın budarım büyük ihtimalle.
Evet şöyle.
Dutun üstüne çıkacağım yukarı. Makineyle budayacağım.
Evet, son ağacımıza geçtik değil mi Gökçen? Son ağaç.
Yok aşkım.
Neresi var?
Sonu. Limonlar var arkada.
Ha, arkada. Ha, doğru.
Limon var, greyfurt var. İki tane limon, bir greyfurt, bir tane de portakal kaldı.
Ha.
Bunlar ağacımız. Kapımızın önündeki. Ama ağaç boyamak gerçekten zor. Hele öbür fırça olsaydı var ya, hayatta boyayamazdım bunu. Ben akıta akıta boyuyorum, daha zor. Hani bir de kolay boyuyorum yani. <coughs> Öbür fırçayla boyama ihtimali hiç yok. Şu kovayı uzatır mısın bana? Çok yoruldum ya.
Kova da. Kireç de yoğurt gibi oldu ha. Şeyden.
Daha iyi, daha iyi sürülüyor. Daha iyi kapatıyor.
Güneşten.
Daha iyi kapatıyor. Güneşten şey oldu. Hemen kapatıyor bak.
Evet.
Daha iyi oldu koyu olması. İşime geldi. Şu sulandırmakta bir şey yok.
Yalnız sabah çıktığımızda hava bayağı serindi değil mi Gökçen?
Evet.
Ama şu an yanıyorum. Ayağıma da sabah soğuk diye patik giydim. <laughs>
Hareket edecek halim kalmadı. Çok yordu bu ağaç boyama işi beni. Bir sabah kahvaltı mahvaltı yapmadık ya, direkt çıktık.
Aynen.
Hani halim derman şeyim kalmadı yani. Çalışacak dermanım kalmadı.
Dostlar biz uyandığımızda daha hava aydınlanmamıştı.
Evet.
Kalktık, birer kahvemizi içtik. Ondan sonra hemen işe koyulduk. Şimdi yavaş yavaş acıkıyoruz galiba. O yüzden enerjimiz düştü. <laughs> Evet, ağaçlarımız bitti. <clears throat> Şimdi taş ocağımızı yapıyoruz. Son olarak taş ocağı kaldı.
Sulu sulu. Güzel oluyor.
Aynen.
Böyle durmayacak. Bakmayın siz böyle gözükmeye şu an.
Bir kurusun önce daha güzel duracak.
Kuruduğu zaman bembeyaz oluyor. Böyle o yüzden bol bol sürüyorum zaten. Bilerek bol sürüyorum ki aralarına da gitsin diye. O yüzden bu fırçayı kullanmayı tercih ediyorum zaten. Şöyle yaptım mı?
Evet, çok şükür ki işlerimizi bitirdik. Ağaçların altı, güneş gören yerler kurumuş aslında. Bembeyaz duruyor. Bu taraftakiler de pek güneş görmediği için daha henüz kurumadılar. Ama kurumamasına rağmen çok güzel gözüküyor buralarda. Şöyle bahçeye baktığınız zaman bütün halde bence renk kattı. Çok güzel oldu. Evet, gelelim en can alıcı noktaya. <laughs>
Çok güzel oldu. Burası da bembeyaz oldu.
Evet.
Ocağımız da bembeyaz oldu.
Evet, buradan gözüküyor.
Ocak daha kurumadı.
Aynen.
Ocak daha kurumadı. Ocak kuruyacak. Ocağın vuramadığımız yerleri kaldı içinde. Yani pek de umursamadım iç kısmını aslında baktığınız zaman. Vurdum yine beyaz ama zaten şimdi hani en ufak bir şey kaynattığımızda simsiyah olacak içi.
Tabii orası zaten atışmadı. Aynen.
Dışını boyamamız yeterli oldu.
Aynen, bir de üstünü.
Ağacımız da güzel oldu. Dut ağacımızın altı.
Aa, evet. O da tam kurumamış. Kurumaya yakın. Kurumamasına rağmen yine de bembeyaz duruyor. Tam kuruyunca daha beyaz duracak.
Evet.
Evet.
Teller falan çok güzel oldu. Bembeyaz gözüküyor.
Evet, teller
Bak, en azından bak karşıdan baktığınız zaman bütünlüğü çok hani güzel gözüküyor.
şöyle göstereyim. Bence çok güzel duruyor.
Biliyorsunuz Simay'ın servisi yok. Simay'ı bıraktık geldik. Şimdi oturacağız, bir iki lokma bir şeyler yememiz lazım. Çünkü benim tansiyon mansiyon iptal oldu. <laughs> Sabahın köründe kalkıp çalışırsanız böyle oluyor.
<laughs>
Bakalım hayırlısı ama güzel oldu yani.
Evet.
Evet dostlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı, like atmayı, zil bildirimini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.